Mokoyimin herkese merhaba arkadaşlar ben Ufuk Özdemir Bugün Half-Life Zombie Edition ile tekrar karşınızdayım 4. parttayız çok mutluyuz Severek çekiyoruz Yani inşallah siz de severek izliyorsunuzdur İnşallah izliyorsunuzdur İzliyorsunuzdur yani değil mi? İzliyorsunuz değil mi la? Valla zaman geçti ama Abi izleyicim olursa iyi olur veya Neyse hadi biz devam edelim. Ama zaten izlemeseniz doğru de arkadaşlar. Dert değil. Ben bu işi izleyici için yapmıyorum. Yani sevdiğim için Gerçekten yani şaka bir yana sevdiğim için yapıyorum ama yani sonuçta insanların izliyor olması da insanın mutluluk veriyor. Sonuçta insanı beğeniyor falan diye düşünüyoruz ama gerçekten bu işimi bunu sebebi izleyici para filan zaten para filan kazanmıyorum para kazanma şansım var reklam koyabilirim ama yapmıyorum ben bir işte şey seviyorum severek seviyorum yani inşallah böyle gamer bu şey ülkemizde düzelir ha bitti vermesi direkt saldır lütfen vurma lütfen

Sıkıştım kaldım buralarda. Daraldım artık şu hayatta Arkadaşım. Al işte. e olmuyor yani abi olmuyor. çözdüm. Kendimce ama yani. Sakince bu uh. bizim itin gebermesini bekle. Tamam. Bu gelecek. Move diyor move. Demedi ama ben demit var söylüyorum. Ede <laughs> Görmedim daha Bomba mı attı? Ananı siktim çocuğu. Ha. İşte gelin. Sürpriz bir vortikan saldırısına da uğrayın. Amele sümüğü gibi yapışın. Ama o. Şimdi Vortigant bebeğim Sen böyle yapıyorsun da hiç olmuyor yani böyle. <laughs> bebeğim bak sen önden git. Onlar sana bir şey yapamaz. Bak ya. İlla bir kendimizi mi gösterelim ya? Freeman mı? Aha oyun hatası buldum. Bizi Freeman olarak kaydetmişler oyuna. Hadi be, hadi, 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 hadi. Gel lan, gel be şimdi, hadi, hadi. Az önce artık yapıyordun, hadi, hadi. Niye kaçıyorsun lan? Ha? Ne oldu? Ha? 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 Ne oldu lan? Aa. Yeah, bitches. gelmiş bizim mekanda bizim adamlar da bize artistik yapıyor. Kardeş sen neyin kafasısın? Ben seni çöz. Aa bu bizim şey ya. elinden böcek atan muhteşem Joe. Ben her bu Joe. Ay long Arkadaşlar böyle bir özelliğim de var. Yani her şeyi bir şarkıya bağlıyorum yani öyle yani yapı bakımından çok şarkı sever bir insan olduğum için her şeyi böyle bir söz söylüyorsunuz mesela ciddi ciddi direkt şarkıya bağlıyorum falan ne kadar sevilesi bir huy bilmiyorum ama ben çok seviyorum severek yapıyorum sevmeyenleri de seviyorum ben herkes seviyorum yanı olarak Hümanistim ben yarı yarıya yarı yarıya bakır yarı bak, yarıya yarı sonra adım kötüye çıkmasın. Yarı yarı humanist bir insan. Neyse konu ben değilim. Ben hep konuyu sürekli kendime çevirmeye çalışıyorum. Ama konu ben değilim. Konu Half Life, Half Life, Half Life Zombie Edition. Şu an ne yapacağımızı çözemedim. Öyle mal mal geziyorum mal ya. İnşallah bir şey bulacağım. Acaba ben acaba yok yok olmaz o kadar da ya ya değildir değildir yok değildir boşuna düşünme ufuk değildir aynen değil aynen tam kafamda bir soru var. O yukarıdakiler nasıl yukarıda? Ben aşağıdaki nasıl aşağıdayım? Bence ben orada bunu bırakmayacaktım ya. Aynen. Bırakmam onu ben. Bu benim aşkitoşkoşkom koşkoşkom. Ooo Ooo Oo, şimdi sabriye geçmişti. Oo. Yalnız o oh, o Ohoho Bölge avantajını çok pis kullanıyor şerri Bakalım akıl akar bak bara bak bara İnşallah burayı tırmanabiliriz Aynen sıkıntımız oymuş İyi yaptım Çok iyi yaptım çok da güzel iyi yaptım bu kadar karanlık yapmayın ya hakikaten çok sinirim bozuldu şimdi var ya bu olaya eee Haa. neler oluyor hayatta ya Bu sefer ölmedim herhalde. Yapma be. Hakikat. Vallahi sevmiştim ben ya. Yapma ya. <laughs> hey Allah'ım oyunun sonu bile bugda kaldı ya. Oyunun sonu bugda kaldı. Arkadaşlar ben bir biraz geriden başlatayım en iyisi. Neyse zaten video süremiz tam olmamıştı. Daha videonun bitme süresine vardı. Tamamlamış oluruz yani. Oha o kadar da demedik yani. Evin Ebenin... yok artık. Vardır olmaz. Lan final burada mı kalır lan? Final burada mı kalır? Oyunu bu gettim Yok yok buraya hiç değil. Evet arkadaşlar. ya yani neyse ya ben Siz anlayın arkadaşlar. Şu an final olması gerekiyordu. Burası final. Ben ben Cimen sayın. <laughs> Hello Mr. Headcrab. <laughs> Oyda böyle böyle bla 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 Congratulations. You finished the game. I am Jimen. I don't know what I am, but I am good. I am super. Goodbye. See you in next game. Play again. Play your friends. Your dudes Your arkadaş. Ee, sen istiyor final verecek biraz duç bana. Evet arkadaşlar olmadı. Nasip değilmiş. Jimeni göremedik ama beni gördük. Aa, bu serimizin de sonuna geldik. Burası bitiyor herhalde. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video beğenmeyi, like atmayı, komutlamayı unutmayın. Sonu olmayan son diye bir isim vereceğim. Bu bölüme güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Ben arkadaşlar unutmayın. Lütfen Twitter, Facebook, Instagram ne kullanıyorsanız paylaşın. Mokul Gaming'de çocuk var Ufuk diye anlatıyor işte falan deyin. Beni önerin. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay. Bir sonraki serimiz çok uzun sürmeyecek gelmesi. Yakında gelecek. Bay bay. Bak F9'a basacağım F6'ya bastım. Bu da fail işte. Ama bunu silmeyeceğim. Çünkü ben hatalarımla seviyorsunuz beni biliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.